Hocamdan bunlar için bir çare Allah'ın izniyle.
Peki. Çok geçmiş olsun. İyi günler diliyorum size.
Bir de hocamdan sonra konuşabilmek için e, telefon numarasını alabilir miyim?
Bakalım. Buyurun. Ee, peki, e, telefonunuzu kapatmayın. Arkadaşlarımız size telefonunuzu alıp daha sonra iletişim bilgileri için yardımcı olsunlar. Çok teşekkür ediyoruz ama internette Profesör Erkan Tarhan olarak aratırsanız yine bir sürü iletişim bilgisine ulaşacaksınız. Necla Hanım, iyi günler diliyorum. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Çok sağ olun. Bir sürü problemi var Necla Hanım'ın gerçekten. Ee, ne diyorsunuz hocam?
Şimdi Necla Hanım aslında çok çok önemli bir noktayı bize ortaya koydu.
Hı hı.
Niçin? Ee, burun problemi zamanında tanınacak, tedavi edilecek. Bu kadar açık.
Evet.
Lütfen ileri yaşlara bırakmayın. Necla Hanım ileri yaşlı değil öte yandan.
Evet.
İleri yaş artık bizim için doksanın üstü yani. Necla Hanım orta yaşta, gayet güzel.
Evet, evet.
Onda problem yok. Biz şimdi Necla Hanım'ı ameliyat edebilir miyiz? Ederiz.
Hı hı.
Ee, işte dahili yönden inceleriz. Tansiyonuna bakarız, kalbine bakarız, kullandığı ilaçlara bakarız, kan sulandırıcı alıyor mu almıyor mu?
Hı hı.
Onları dahiliye bölümü bize hazır eder. Necla Hanım ameliyat olur.
Hı hı.
Şimdi burnundaki yara niçin var? Burun eğrili olduğu için var. Şimdi burnunuz sürekli sağ taraf tıkalı.
Hmm.
Hep soldan nefes alıyorsunuz. Şimdi e, burun havayı ısıtıyor, nemlendiriyor ama sizin bir taraf tıkalı. O fonksiyonu yapamıyor. Normalde hava laminer, yani düz gelmesi gerekirken türbülan, yani e, dolanarak geliyor.
Dolanarak geliyor, evet.
O da burunun tüm duvarlarını kurutuyor, kabuklaştırıyor ve kanamalar oluyor. Yara dediği şey o. Yani burun düzeltilmeden kremle falan bu iş düzelmez. Ha, ben ameliyat olmayacağım diyorsa kremlendirmeye devam edecek, nemlendirme amaçlı ama yani tedavi siz
Hmm. Bu lokal bir şey yani yarın bir gün tekrar nüksedebilecek bir problem.
e, tabii ki eder. Çünkü problem var.
Evet.
Yani fizyolojisini bozmuşsunuz bunun, bozuk. E, bunu düzeltmezseniz altta yatan şey de tabii ki sonuca gelemezsiniz. Mesela çocuklarda sinüzit oluyor. Eğer sinüzitin sebebi geniz eti ise siz geniz etini almadan sinüzit düzelmez. Tekrarlayan sinüzitlerde çocuklarda, yani dört yaşında beş yaşında çocuklarda sürekli tekrarlayan enfeksiyon var.
Evet.
Sinüzit oluyor, ilaç veriyor, sinüzit oluyor. Yani niye bu çocuk beş yaşında sinüzit oluyor? E, geniz eti var. E, geniz etini alırsanız oradaki enfeksiyon kaynağı, mikrop yuvası olan geniz etini aldığınız zaman sinüzit de düzelecektir.
O ortadan kaybolacak, evet.
Yani hani hep ben hep size tüm programlarda hep aynı şeyi söylüyoruz.
Sebebi ortadan kaldırmak. Evet.
Yani tanı o kadar önemli ki. Şimdi hanımefendinin de daha erken yaşta ameliyat olması lazım. Şimdi korkuyorlar.
Hı hı.
Yani niye korkuyorsunuz? Yani bir kere narkoz sistemleri değişti.
Evet.
Benim eşim de anestezi uzmanı.
Evet.
Yani e, o kadar kolay ki artık.
Hı.
Yani genel anestezi de çok kolaylaştı. Lokal ben daha az yapıyorum. Artık genel tercih ediyorum.
Hı hı.
İnsanların canını hiç yakmak istemiyorum. Hiç canı yanmasını istiyorum insanların.
Evet, çok haklısınız. Bence hocam orada çok ciddi travmatik bir şey de var aslında.
E, hasta hatırlamıyor bile.
Belki hasta açısından çok daha rahat genel anestezi, evet.
Tabii ne gerek var yani. Uyuyorlar. Ondan sonra eski imkanlarımız yoktu ama gerçekten.
Hı hı.
Yani bir hastanede dört tane bizim masamız olurdu, kulak boğaz ameliyat masamız.
Hı hı.
Bir ameliyatı kanserlere ayırdık, birini çocuklara ayırdık. Diğer ikisi lokaldi. Onları da bu ameliyatları lokal yapardık.
Hı hı.
Ama şimdi öyle değil yani.
Hı.
Birçok hastanenin artık hani fiziki imkanları çok gelişti Türkiye'de gerçekten.
Hı hı.
Yani genel ameliyatta yapılabilir hale geldi.
Evet.
Yani e, burada sinüziti var. Niçin var? E, burun eğriliği var. Ondan sinüzit oluyor.
Hı hı.
Hepsi birbirini tetikliyor, zincirleme.
Evet.
Siz bunu düzeltirseniz, sinüzit kanallarını açarsanız, burun etleri büyükse onu küçültürseniz tüm bu şikayetler geçer ve sağlıklı güzel ömürler yaşarız.
İnşallah.
E, tampon da konmuyor artık birçok merkezde benim yaptığım gibi.
Hı hı. Hı hı.
Tampon da konmadığı zaman o morarmış, şişmiş, o insanlar tabii kırk sene evveli, otuz sene evvel hatırlıyorlar.
Hı hı. Evet, doğru hocam.
Ya benim babam da daha evvel öyle ameliyat olmuş ama şimdi ben onun geçen revizyonunu yaptım, düzelttim.
Böyle çok... Hı hı. Hı hı.
E dedi ki bu eski ameliyata benzemedi dedi. E benzemedi çünkü çok basitini yaptık yani hani e, çok daha kolay artık, eskisi gibi değil.
Evet. Hı hı.
E, bir de işte günlerce hastalar sıra beklerlerdi, altı ay sonra randevu alırlardı.
Hı hı.
İşte iki gün hastanede yatarlardı. İnanın sabah ameliyat oluyorlar, üç saat sonra evine gidiyorlar yani akşam bile değil.
Evet. Akşam doğru, haklısınız hocam çok.
Yani e, eğer ameliyat gerekirse tabii, yani ameliyat gerekmeyen hasta zaten ameliyat edilmez.
Her şey çok gelişti hakikaten. Hı hı.
Ama hanımefendinin belli ki bir problemi var, bunu çözmek lazım. Çocukta mesela geniz eti var. E, geniz etini düzeltmezseniz olmaz gibi. Bunlar hep önceden bilinmesi gereken şeyler.
Evet. Ee, ve zamanı da fazla uzatmadan, sarkıtmadan değil mi hocam?
Tabii tabii.
Son bir telefonumuza merhaba diyelim. Bahar Hanım e, Bartın'dan ulaşıyor. Hoş geldiniz yayınımıza Bahar Hanım.
Hoş bulduk, sağ olun. İyi yayınlar, iyi günler.
Çok sağ olun, teşekkürler. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Doktor Bey'e benim sorum olacaktı.
Buyurun.
İyi, iyi günler Doktor Bey.
İyi günler efendim.
Ee, benim geniz akıntım oluyor ama yapışkan çıkmayan bir geniz akıntısı. Burnum sürekli tıkalı, hiç nefes alamıyorum ve de özellikle gece uyuyamıyorum.
Hı hı.
Sesler geliyor, hani istem dışı sesler geliyor boğazımdan.
Evet.
Burnum kuru, sürekli kuru, tıkalı ama özellikle gece nefes alamayacak derecede tıkanıyor.
Hı hı.
Doktora gittim ben bundan bir on beş yirmi gün önce.
Hı hı.
Desmond diye isim verebilir miyim canım?
Vermezseniz çok memnun oluruz.
Ha, ha, e, alerjiyle alakalı bana bir e, burun spreyiyle bir tane hap verdi.
Evet, size bir alerji ilacı verdi. Evet. Hı hı.
E, bunları kullan, e, tekrar gel e, falan dedi. Benim öksürüğüm vardı geçmeyen, e, onun için gitmiştim.
Hı hı.
Burun şikayetlerimi de söylemiştim.
Evet.
E, gene öksürük de var, hani böyle e, balgam e, çıkmayan balgam türü.
Hı hı.
E, öksürüğüm hafifledi o ilacı kullandıktan sonra kullandıktan sonra ama e, burnum sürekli tıkalı, e, çok zor e, nefes alıyorum.
Hı hı.
Hiç rahat da uyuyamıyorum. Hani e, dalıyorum hemen e, horlama ve de istem dışı sesler böyle inilti gibi öyle uyanıyorum.
Hı hı. Peki, bakalım hocam ne söyleyecekler Bahar Hanım.
Ee,
Çok geçmiş olsun. İyi günler diliyorum size.
sağ olun, Allah razı olsun, sağ olun.
Hoşça kalın.
Buyurun hocam.
Şimdi horlama çok önemli bir sosyal problem tabii.
Hı hı.
Ee, geçen horlama ameliyatı yaptığım bir hasta bir yere yazmış benimle ilgili bir yorum. Demiş ki bu ameliyatı için öncelikle kendim ama daha çok eşim, en çok da komşularım için teşekkür ederim yazmış.
Hı hı. Ah, çok güzel, evet.
Ve gerçekten sosyal yönü çok ön planda. Ee, biz hep sinüzitin ve burun tıkanıklığının hayat kalitesine etkisinden bahsediyoruz programın başından beri.
Hı hı.
Yani insanlar rahatsızlar, ağız açık uyuyorlar, horluyorlar. Ne kadar çok şikayeti var hanımefendinin.
Evet.
Ee, hanımefendiyle ilgili çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Bir kere kullandığı ilaç alerji ilacı biliyorsunuz.
Evet.
Alerji ilacından da fayda gördüm diyor. Demek ki sadece sinüzit değil, alerjisi de var.
Hı hı. Hı hı.
Alerji yönelik burun spreylerimiz var. Onları da kullanacak. Bir de neye alerjisi var ona bakılacak. Testler, koldan yapılan testler veya işte kandan yapılan testler ona bakılacak.
Evet.
Sinüzitle ilgili de e, doktor arkadaşım zaten bakmıştır ama gene endoskopik muayene ve gerekirse tomografiyle değerlendirilecek. Ona göre tedavi yönlendirilecek. Yani ilaç tedavisi mi, ameliyat mı o bakılacak. Ee, Zahide Hanım, şeyi mutlaka söylememiz gerekiyor. Üstümüzde büyük bir vebal o.
Buyurun.
Yani sinüzit tedavi edilmezse ne olur?
Tedavi edilmezse ne olur? Evet, son birkaç cümleyle onu soracaktım hocam.
Veya yetersiz tedavi edilirse. O en önemlisi o.
Buyurun.
Çocuklarda en sık menenjit nedeni sinüzittir.
Oo, evet.
Yani sinüzit çok önemli bir hastalıktır.
Hı hı.
Bu sadece ağzıma açık uyudum, horladım, biraz boğazım, bu kadar basit değil.
Hı hı.
Sinüzit bir enfeksiyondur. Sinüzit nerede? Bakın nerede? Beynin hemen yanında.
Evet.
Göz körlüğü yapar görme. Yani kalıcı e, lateral sinüs trombozu eğer sinüzit ciddi bir enfeksiyondur.
Hı hı.
Yayılırsa yani kalıcı gözde körlük yapar.
Hı hı.
Menenjit yapar. Menenjit ölüme kadar götürür.
Çok ciddi problemler.
Menenjit biliyorsunuz yani ne kadar tehlikeli.
Evet. Evet, evet.
E, subdural ampiyem yani beyin zarında iltihap birikmesi yapar.
Hmm.
Yani e, sinüzit hani ben tedavi olmasam ne olur?
Evet. Oluyor, geçiyor zaten filan.
Yani bu tabii erişkinlerde de bu olur. Sinüzit yani menenjitten çok ciddi bir kısmı sinüzitten kaynaklanır.
Hı hı.
Ve sadece menenjit değil yani bizim şimdi e, tıbbi isimlerine girmeyeyim yani e, kafada olan birçok enfeksiyon türevi var.
Hı hı.
İşte zarın altında olan var, zarın, yani beyin zarının üstünde olan enfeksiyonlar var.
Hı hı.
İşte, e, görme kanallarına giden e, yollarda olan enfeksiyonlar var. Sinüs trombozu denen beynin toplayıcı damarlarında pıhtılaşmaya yol açar sinüzit, kronik sinüzitin komplikasyonlarındandır.
Hı hı.
Ya bunların tedavisi çok zordur, tedavi edilemeyebilir, ölümle de sonuçlanabilir maalesef.
Evet.
Onun için sinüzitiniz var mı yok mu onu hekim tabii karar verecek, gerekli tedavi yapacak. Ben olmayayım ameliyattan korkuyorum ama işte öyle olmuyor yani sonuçta da başınıza öyle bir şey gelir ki e, geçen seksen altı yaşında bir amca geldi.
Evet. Hı hı.
Ben de burun ameliyatı olmaya geldim. Amcanın kullandığı ilaçlar otuz tane falan var günde.
Hı hı. Oo.
E, kalp hastalığı var, anjiyo olmuş, yani aklınıza ne geliyor? Tansiyonu var, şekeri var, e, kan sulandırıcıları, yani ameliyat etme ihtimaliniz yok o hastayı.
Hı hı.
Diyor ki çok rahatsızım, gerçekten çok rahatsız.
Evet.
Ama şimdi her şey zamanında yapmak gerekir. E, cerrahi tamam belki ilk başta korkutuyor ama bunun sonunda bir eğer şifa varsa E, ben de burun ameliyatı oldum mesela, gayet memnunum.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun sonucuna gitmek lazım eğer varsa ihtiyaç. E, çünkü sonrasında çok ciddi sıkıntılar oluyor. Yani çocukların geniz eti var. Hocam aldırmayalım ne olur?
Hı hı.
Niye? E, büyüyünce küçülüyor. E, büyüyünce küçülüyor da çocuğun dam...
Evet. O normal e, bir durumsa eğer fark edilmiyorsa değil mi?
Yani şimdi zaten her geniz etini zaten almıyoruz.
Hı hı.
Çocuğun geniz eti ağzı açık uyuması, horlama, burun tıkanıklığı, nefes durması, apne yapıyorsa yani siz bir çocuğunuzu sabah yatakta ölü bulabilirsiniz. Yani bunun şakası yok ki yani.
Evet, evet.
Öte yandan bunun enfeksiyon, sürekli sürekli enfeksiyon, çocuğun büyümesi, gelişmesi geriliyor.
Hı hı.
Dişler bozuluyor, çapraşık çupraşık çıkıyor. Diş teli gerekiyor daha sonra.
Hı hı.
Damak yapısı bozuluyor, yüz şekli bozuluyor, kulağında sıvı birikiyor. Yani siz bu çocuğa yaptığınız şeyin adı işkence, başka bir şey değil yani bu devirde.
Evet. Çok haklısınız hocam. Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar ve kolaylıklar diliyorum size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Saygılar, saygılar.
Ayağınıza sağlık. Sevgili izleyenler, noktalıyoruz bu bölümü. Birazdan e, Doçent Doktor Cenk Su Üçer stüdyo misafirimiz olacak. Bugün on Muharrem'i konuşacağız. Kerbela'yı, Hazreti Hüseyin'i ve e, bizim e, yüzyıllardır yaşadığımız bir acıyı birlikte ele almış olacağız. E, önce bir detaylara bakalım, ardından konuğumuza hoş geldiniz diyelim.